Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün pratik, kolay, lezzetli tavuk köftesi tarifimi paylaşacağım. Sizlerin de muhakkak denemesini tavsiye ederim. Bir kabımın içerisine öncelikle galeta unumu alıyorum. Suyumu ekliyorum ve bir 5 dakika kadar bu şekilde şişmesini sağlıyorum. Daha sonra tavuk göğüslerimi rondodan geçireceğim. Dilerseniz bunu kasabınızdan direkt kıyma olarak da alabilirsiniz. Tercih meselesi. Ama elinizde bir tavuk göğsü varsa onu değerlendireceksiniz. Rondo da işinizi görecektir. Ufak parça olacak şekilde rondodan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi un ufak oldu ve bu şekilde kabıma alıyorum. Tüm tavuk göğsü işlemi bitene kadar bunu yapacağım. Malzemeler kısmında bu videonun altında net yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da tabii ki göz atabilirsiniz. Aynı şekilde kabıma alıyorum. Daha sonra soğan, sarımsak ve maydanozlarımı da rondodan geçiriyorum. Rondodan geçtiğim soğan, sarımsak ve maydanozu da tekrar kabıma alıyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Ve ele yapışmayacak şekilde bir kıvam olacak şekilde harcımı yoğuruyorum. Bunun içerisinde kesinlikle yumurta yok. Pişerken dağılıyor mu diye sorarsanız da dağılmıyor. Güzelce yoğurmamız burada çok önemli. Yoğurduktan sonra da bir 10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Daha sonra dilediğiniz şekle vererek kızartma işlemi yapacağız. Ben bu tariften fazla çıkacağı için bir kısmını dondurucu için kullanmayı tercih ettim. Onu da göstermek istiyorum size.
Bir konserve kapağı ile bir streç film ya da buzdolabı poşeti alarak şeklimizi oluşturabiliriz. Bu şekilde hem daha nizami oluyor hem daha düzgün oluyor. Tabağıma diziyorum. Bu şekilde hazır oluyor. Dondurucuda şoklayıp daha sonra buzluğunuza atacaksanız da tepsinize bir yağlı kağıt ya da herhangi bir streç film sererek aynı işlemi yapabilirsiniz. Tüm kıymalı harcım bitene kadar ben bu işleme devam ediyorum. Bu yöntem de pratik bir yöntem oluyor. Çünkü kimisi ufak, kimisi küçük, kimisi fazla oldu, kimisi az oldu gibi bir derdin yok. Konserve kapağıyla hem eşit oluyor hem de çok güzel şekil vermiş oluyoruz. Kalan harcımı da dediğim gibi şoklayacağım şimdi. Güzelce şeklime veriyorum ve birbirine birer santim boşluk kalacak şekilde diziyorum ve buzluğa atıyorum. Bu şekilde şoklayacağım. 2 saat sonra ise bu şekilde taş gibi olacaktır. Buzdolabı poşetini hemen koyarak tekrar derin dondurucunuza atabilirsiniz ve istediğiniz zaman da dileyip kızartabilirsiniz. Tavama azıcık yağ aldım. Çay bardağın 3'te 1'i kadar diyebiliriz buna. Şekil verdiğim köftelerimi koyuyorum ve önlü arkalı güzelce kızartıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit ve kolay. Servis esnasında ise bir pilavla ya da bir garnitürle servis edebilirsiniz ama ben sarımsaklı yoğurt yatağında servis ettim. Videomun sonunda da göreceksiniz bunu. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.